Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere normal günlük yufka ile nasıl su böreği tadında börek yapılır onu anlatacağım. Malzemelerimi hazırladım ve yapım aşamasına geçebilirim. Geniş bir kaseye 2 adet yumurta kırıyorum. Yumurtaların üzerine 1 su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt ve 1 paket kabartma tozu ekleyip bir güzel çırpıyorum. Malzeme listesini detaylıca açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Sosuma biraz da tuz ekliyorum. Sosumuz bir güzel özleşene kadar çırpalım. Şimdi iç harcı için 7-8 adet patatesim var. Patateslerimi bir güzel eziyorum. Dilerseniz iç harcı için peynir, çökelek de koyabilirsiniz. Patateslerimi bir güzel ezdikten sonra içerisine tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Sizler dilediğiniz baharat çeşidi koyabilirsiniz.
Patates ve baharatlar özleşene kadar bir güzel karıştırıyorum. Ve iç harcım hazır. Tepsimin tabanına bir tane yağlı kağıt seriyorum. En alta gelecek yufkayı şöyle kenarları dışa gelecek şekilde seriyorum. Evet, yufkamı iyice güzelce serdim. Şimdi şöyle bir kepçe sosumdan döküyorum. Bir güzel fırça yardımıyla her yerine sürüyoruz. Şimdi daha sonra ikinci yufkamı pileli bir şekilde tepsimin içerine yerleştiriyorum. Dışına sarkıtmıyoruz, gördüğünüz gibi kat vermemiz gerekiyor ki böreğimiz kabarık kabarık olsun. İkinci yufkamı da serdim ve sosumu gezdiriyorum. Yufkamın her yerine sosumuz değsin. Fırça yardımıyla her yerine yediriyoruz. Evet, şimdi hazırlamış olduğum patatesli iç harcımı böreğimin üzerine koyuyorum. Patatesimi her yerine eşit bir şekilde dağıttım. Ben böreğimde patates tercih ettim. Sizler peynir, çökelek de koyabilirsiniz.
Ve yufkamı pile vererek aynı şekilde yerleştiriyorum. Yine sosumdan bolca gezdiriyorum. Evet, güzelce sosladık. Fırçamızla hiç kuru yer kalmayacak şekilde sosumuzu yine gezdiriyoruz. Şimdi son kat yufkamı üzerine bırakıyorum. Son kat yufkamın üzerine de sosumdan gezdiriyorum. Güzelce sosladım ve kenarda kalan kısımları böreğin üzerine koyuyorum. Kalan kısımları böreğimin üzerini kapatacak şekilde örtüyorum. Şimdi kalan sosumu böreğin üzerine dökeceğim. Sosumu tamamen koyduktan sonra 180 derecede ısınmış fırında pişireceğim.
Güzelce kızarması için sosumu koydum. Fırça yardımıyla her yerine eşit şekilde sosumu dağıtıyorum. Şimdi böreğimi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yavaş yavaş pişireceğim. Ve böreğim çok güzel kızarmış. Şimdi dilimleyip servis yapabilirim. Muhteşem sosuyla su böreğini aratmayacak bir tat. Denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir tarif. Gördüğünüz gibi tam kıvamında bir börek oldu. Videolu paylaşımı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Başka güzel tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.